Evet arkadaşlar, selam, hoş geldiniz. Birazcık enerjiksiz bir şekilde geldim çünkü birazcık karnım ağrıyor. Diğer videoda da söylediğim gibi şimdi hemen aldıklarımı şöyle sizlerle birlikte deneyeceğiz. Göstereyim. Kamerada yine çok kötü çekiyor. <laughs> Neyse o zaman hemen başlayalım. Evet, şimdi ilk şu parfümlerimle başlıyoruz arkadaşlar. İkisi bu arada beş yüz lira tuttu. Biz şimdi Avon'a gidiyorduk. Parfüm almaya orada bir abla denk geldi. İşte denemek ister misiniz dedi. Ben dedim ki deneyeyim dedim. Sonra işte konuştuk. Ben dedim tam işte parfümcü arıyorum falan dedim. Sonra girdik. Ee, bunları çok güzel bir şekilde ben denedim ve çok sevdim. Şimdi hemen size de e, gösteriyorum arkadaşlar. Dışarıdakiler bence bağırıyor bağırıyor. Kusura bakmayın. Bağıra bağıra konuşuyorlar malum. Şöyle büyük boy bir de bak özellikle Allah aşkına büyük boy yani çok güzel. Ben bayağı sevdim zaten. Şöyle göstereyim size. Evet, şimdi şunu da arkadaşlar çıkartıyoruz bir dakika. Heh, tamam. <laughs> Şimdi arkadaşlar bunu da çıkartıyoruz. Gerçekten çok uygun. Hem bir tanesi beş bana dedi ki iki tane al bari dedi. Şimdi hemen hepsini teker teker sıkıyorum. Şimdi arkadaşlar bu biraz, bu bayağı çiçeksi bir koku bu arada. Yani bayağı bir tane çiçeğe benziyor ama yok. Bu meyvemsi bir koku, pardon. Tam böyle meyveli bir koku gibi ama çiçeksi bir koku da. İkisi karışık zaten. İkisi de öyle. Ama ben bunları bayağı beğendim. Biterse de zaten tekrar almayı mutlaka düşünüyorum. Diğeri de bu arkadaşlar. Diğeri de diğeri diğeri bayağı çiçeksi bu arada. Diğeri yani bayağı çiçeksi zaten. Ben bayağı da sevdim yani. Bayağı çiçeksi, diğeri birazcık daha meyveli gibi. Ama ben ikisini de çok sevdim. Hem ikisinin de çiçeksi olması ve meyvemsi olması. Ben öyle çok meyvemsi kokular yani ne bileyim sevmem ama ikisi cidden hani çok güzel bir uyum olmuşlar. Zaten hani abla da sevdiği kokuları bana özellikle çıkardı. Ben dedim tamam abla bunlar olsun değil mi? Ben ama senin de tercih ettiğin bir koku varsa dedim hani bana söyle dedim. Bu arada buranın adı Fresh Patrick arkadaşlar. Ee, Vega Outlet'de Eskişehir'de yaşayanlara söylüyorum. Özellikle de gidin alın. Zaten şu anda kampanya falan mı ne varmış herhalde. Ee, o yüzden bize denk gelmiş. Ben bayağı sevdim. Ee, yani bayağı güzel yani. Burada şimdi Vas'tan aldıklarım onları deneyeceğim. Şimdi arkadaşlar koluma sıkmamın sebebi de şu. E, sabaha kadar test edeceğim bakalım kokusu. Kalıcı, kalıcı konusunda bayağı iyi dedi abla bana zaten. sekiz ile on sekiz mi bir şey dedi ama tam hatırlamıyorum ben şimdi. O yüzden ben bayağı sevdim yani. Dediğim gibi ikisini de ayrı ayrı sıktım. Sabaha kadar bakacağız. Güzel kokuyorsa da ben size zaten hemen linkini çat diye yapıştıracağım aşkım.
Neyse. Bunları sonra toplarız. Şimdi hemen Vans'tan aldıklarımıza geçiyorum. Ben de biliyorsunuz ki en son ta ne zaman aldığım bir mavi şeyim vardı. Bayağıdır yüz şeyi falan da almıyordum zaten. Zaten ayrıca bir yüz e, alışverişte yapacağım. Onu da çekeceğim. E, böyle bir işte şey aldım. E, neydi lan bunun adını? <laughs> Heh, köpük aldım arkadaşlar. Yüz köpüğü. Bu sefer dedim ki pembe olsun dedim. Bir de arkadaşlar saç şeyi aldım. Ben ama bunun pembesini kullanıyorum biliyorsunuz. Ama bu sefer de değişiklik olsun diye bu kıvırcık karşıtı şeyi aldım. Bu biraz da böyle değişik kokuyor. Tam böyle urban gibi. Urban kokusu değil de nasıl diyeyim size? <laughs> Değişik bir şey kokuyor ama bakalım bunu da bir deneyelim diye aldım. Bu da arkadaşlar babamın kullan çok sevdiği Yasemin kokusu. Ee, o yüzden de dedim hadi babama da alayım bari dedim. O da zaten bayağı sevindi. Bulamıyorduk çünkü. Şöyle bir Yasemin kokulu parfüm aldık. Ve şimdi size olayı göstereyim mi? Olayı göstereyim mi? Şimdi arkadaşlar bunu ben e, çarşamba günü aradım aradım hiçbir yerde bulamadım. Bunu ben rastgele Kiko'nun glosslarına bakarken gördüm. Yani bayağıdır da denemek istiyordum. Bunun normalde pembe rengi de vardı ama ben pembe rengini özellikle almadım. Çünkü ben hani bende böyle bir huydur. Simli bir gloss ya da şey ruj gördüğüm zaman illa pembe alırım ki rengi belli olsun, simler çıksın diye. Zaten fark edersiniz. Şu glossumla Deborah rujum nerede benim? Bir dakika onu bulabilirsem şimdi size göstereceğim burası. Çünkü çok da heh, burada. Yani şunu bile fark ettiyseniz pembe aldım arkadaşlar. sıfır dört bu arada beğenirseniz. Bu da sıfır sıfır bir Plum biliyorsunuz. Yani ben o yüzden pembe alırım. Sonra bu sefer de dedim ki hadi değişiklik olsun dedim. Tamam mı? Bunu aldım. Ama o kadar güzel ki şimdi zaten sizinle birlikte de deneyeceğiz. Yani ben çok beğendim. Bir de hani Kiko'yu gezerken hani bir de baktım yani Kiko'dan filan da herkes zaten çok iyi demiş. Şöyle bakın. <laughs> Çok güzel. Şimdi hemen deniyoruz. Hazır mısınız? Şimdi bir dakika. Aa, ay yağmur yağıyor. İyi ki gelmişiz. Bu arada yağmur yağıyor şu anda. Size bir sürpriz olsun bir dakika. Bakar mısınız? Bu parlaklık ne? <gasps> Çok güzel. Bak bayağıdır Kiko'nun glosslarından istiyorum. Almak istiyorum ama yok yani. Karşıma bunun gibi böyle güzel glosslar çıkıyor. Sonra ben vazgeçiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bu e, S yirmi üç mü neydi herhalde? Dur. Bir dakika. Yazmıyor ki. Ama çok güzel arkadaşlar. <gasps> Siz şu an rengini de tam görmüyorsunuz. Flash e, açık olduğu için. Ben parlaklığını görünce özellikle flashla çekiyorum.
Ben düştüm <laughs> yani çok güzel. Ve ben zaten hani e, bu aralar acayip derecede böyle şey sever oldum. Yani çok güzel. Acayip acayip acayip. <laughs> Arkadaşlar aynaya bakmadan duramıyorum yani şu anda acayip derecede güzel parlıyor. Ve zaten hani ben illa bir gloss istiyordum arkadaşlar. Normalde Plump'lardan alacaktım Maybelline'in. E, sıfır sıfır yedi ya da sıfır sıfır altıyı alacaktım. Sonra bunu aldım. Şöyle göstereyim size tekrar. Bu arada çok böyle e, şey duruyor. Koyu bir turuncu gibi duruyor ama turuncu değil. Benim aslında benim bundan var ya, biliyor musunuz? <laughs> Şu. Bunu bana arkadaşlar kuzenim verdi. Ve nereden almış biliyor musunuz? O kadar güzel bir ruj ki. Bak bir dakika size şimdi göstereceğim. Açabilirsem bir dakika. Şu arkadaşlar. Ve size yemin ederim ki dokuları ve renkleri ve özellikle de kokuları aynı. Ciddiyim bu arada, aynı. Şöyle göstereyim arkadaşlar bir dakika. Yani neredeyse arkadaşlar aynı aslında. Bakın şimdi dudağımdakine bakın. Bir de buna bakın. Bir tık daha dudağımdaki açık arkadaşlar ama renkleri, dokuları aynı ama bunun parlaklığı çok güzel. Yani bunun parlaklığı gerçekten şunda yok ve bunu, bunu benim kuzenim iki tane şoktan almış. Dedi sana hediyem olsun. Ben de aldım. Aldığımdan beri sürekli kullandığım bir ruj. Deborah Milana'dan sonra en çok kullandığım gloss bu zaten. Kulağım çok acı olduğu için genellikle sürmüyorum ama seviyorum. Yani ben düştüm arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Parfümleri de gerçekten çok güzel kokuyorlar. Bu birazcık da şu koluma sıktığım arkadaşlar birazcık şey erkek parfümüne de yakın kokuyor aslında, biliyor musunuz? Gerçekten bu arada. Bu daha kadınsı. Bu daha kadınsı. Bu kadınsıyla erkeksinin arasında gibi bir şey yani. Benim de kafam karıştı. Ve yani bunların ne diyeyim size? <laughs> Şeyleri yazmıyor. Şöyle göstereyim bak size de. Yazmıyor yani. Bu arada şu iki rujumu da tekrar göstereyim arkadaşlar. Bak burada şu an renkleri aynı duruyor. Ama renkleri asla aynı değil. Bak şimdi flashsız çekiyorum. Gördünüz mü? Bak dudağımı da flashsız çekiyorum ve hala çok güzel bir şekilde parlıyor.
Çok güzel arkadaşlar. Mükemmel. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Kendinize çok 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 iyi bakın. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Bu arada bir video hakkında konuşacağım. Dün biliyorsunuz ki iki tane video koydum Oğuzhan Koç'un e, şarkılarıyla alışveriş vlogunu. O alışveriş vlogunu ben arkadaşlar, yani alışveriş vlogu demeyeyim de sürpriz alışverişlerimi gösteriyorum. Şey vlogunu onu ben aslında çarşamba günü çektim. E, ikisini de dün koyduğum için o videoların ikisini de o aşağıda konulmuş ama olsun. Sıkıntı yok. Yani o yüzden hani bilginize. Yani normalde o daha çok önce çekildi. Onu söyleyeyim dedim. Hepinizi çok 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 öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bana da iyi artık dinlenmeler yani. Şimdi videoyu bitirmedim. Bir şey göstermem gerekiyor. Şu e, F üç arkadaşlar. Şu da C altı. Şimdi babamla baktık. Haberiniz olsun. Yani ben dedim söyledim dedim. Babam dedi ki böyle dedi. İşte bu barkod kodu. Yani